Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ödev vlog yapıyoruz. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar ödev, ödev ders vlogumuzu, ödev vlogumuzu kimle yapıyoruz? Yanımızda sürpriz bir konuk daha var. üç, iki, bir. Konuğu göstermeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. üç, iki, bir. Konuğumuz Baby Yoda. Baby Yoda'yı benim beni iyi takip edenler tanıyordur. Baby Yoda'yı bir doğum günü hediye açtığım videoda göstermiştim hediyelerimde. Hediyemdi bu Baby Yoda da benim. Baby Yoda ile birlikte ders çalışma vlog yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar Baby Yoda'nın size bir tane sözü varmış. Hemen onu da özel mesajını versin bir Baby Yoda. Bir dakika, özel mesajını söylesin Baby Yoda. Arkadaşlar özel mesajım şu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Huu, like atın, tamam mı? Bye bye. Eğer Berinay'ın ödevlerinde takıldığı bir konu alırsa veya sizin takıldığınız bir konu alırsa bana sorabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Özel mesajım burada. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman Berinay videosuna başlasın. Arkadaşlar Baby Yoda'yı duydunuz. Kesinlikle Baby Yoda'nın dediklerini yapın. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar şimdi ben ödev defterimi aldım. Şöyle biraz şöyle kaydıralım. Orada görüntü kalitesi biraz düşük. On, ondan dolayı çok ama çok özür diliyorum sizlerden. Şimdi şöyle e, aldım ödev defterimi. Diyor ki din kültürü otuz yedinci sayfa ünitemize hazırlanıyoruz, deftere yapılacak yazmışım. O zaman şunu bir kenara fırlatıyoruz. Hemen yapıyoruz. Hemen din kültürü ahlak bilgisi dördüncü sınıf kitabımız. Hu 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 hu. Hemen kitabımızdan otuz yedinci sayfa yazıyordu hatırlıyorsak ödev defterimizde. Hemen otuz yedinci sayfayı arkadaşlar eğer böyle yaparak bulursam like atıyorsunuz. Arkadaşlar bulamadım yirmi yediden. Olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Yine de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi otuz yedinci sayfada diyor ki İslam'ı tanıyalım yazıyor. Tanıyalım bakalım İslam. Buradakileri arkadaşlar deftere yazacağız. Burada yazanları ise yapacağız arkadaşlar. O zaman ben din defterimi getirmiş miyim, getirmemişim. Din defterimi getirip geliyorum. Ho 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 ho.
Geç. Arkadaşlar Berinay ödev defterini, pardon Berinay din defterini getirene kadar sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Kötü yorum yazmazsanız seviniriz. Lütfen kötü yorumlar yazmayın. Berinay sonra üzülüyor. Bu da size özel bir mesajım olsun. Neyse o zaman Berinay din defterini getirip gelsin. Arkadaşlar ben din defterimi getirdim. Ben birazcık gördüm Baby Yoda'yı. Size bir şeyler diyordu. Ne dedi ki arkadaşlar? Neyse arkadaşlar yine de Baby Yoda ne derse desin. Siz ona siz ona uyun yani arkadaşlar. Dediklerini yerine getirin. Ne diyorsa desin yapın yani. Neyse arkadaşlar şöyle din defterimizi getirdik. Şimdi oradakileri yazacağız din defterimize. Arkadaşlar ben açtım. ikiye kadar yazmışım. üçe yazmamışım. üçe. Buradakinin üçüncüsünü yani şuraya. Şimdi oraya yazacağım. İslam'ın şartları yazacağız arkadaşlar. Birazcık böyle hızlandıracağım yazarken arkadaşlar. Şöyle. Hemen. Arkadaşlar şimdi ben birazcık bunları yazıp geliyorum. Sonra birlikte okuyacağız arkadaşlar. Burada dediklerini yerine getireceğiz. O zaman arkadaşlar ben, ben, ben bunları yazıp geliyorum. Arkadaşlar ben hepsini geçiremedim. Video az kalsın kapanacaktı. Videonun kapanmasını istemediğim için şu sandalye. Altıma da minder koydum. Boyum kısa ya gözükmüyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Ben hepsini yazamadım. Sadece beşe kadar gelebildim. altı var yani. Şimdi arkadaşlar biz bunu kısaca okuyacağım sizlere. Sonrasında zaten en son kalanları yapacağım. Çünkü çok video durdurulu kalınca kapanma ihtimali var. O yüzden şimdi kısaca size okuyacağım. dörde kadar yazdım. Sonrasını devam ettireceğim birazdan arkadaşlar okuduktan sonra.
Şimdi bir. İman, ibadet, tevhid ve şehadet ne demektir araştırınız diyor. Araştıracağız. iki. İmanın şartlarının neler olduğunu araştırıp öğreniniz. Bunu da araştırıp öğreneceğiz. Arkadaşlar yere düştü. İngilizce düştü. Din düşmesin çünkü dinimiz imanımız yani. Günaha girmeyelim. Şöyle şurada dursun din. Şimdi nerede kalmıştık? İman, ibadet, dur. Öğreniniz. İslam'ın şartları hakkında ansiklopedilerden, ilmihal kitaplarından, bu üç çok uzundu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi sitesinden bir araştırma yapınız. Araştırmalarınızı görsellerde destekleyerek sunu ve benzeri araçları kullanarak arkadaşlarınızla paylaşınız diyor. Benim şimdi yanımda arkadaşım yok. Ben annemle babamla paylaşacağım. Anneannemle de paylaşabilirim. Şimdi paylaşınız. dört. Kelime, tevhid ve kelime işi, işi şehadet nasıl söylenir? Aile büyüklerinizden öğrenip defteriniz, defterinize yazınız. Bunları ben sonra yapacağım, yazmaları, araştırmaları. Çünkü şu anda tabletten çekiyorum kameradan. Oradan araştırdığıma göre şimdi araştıramayacağım videonun içinde. Sonrasında büyüklerin kelime, tevhid, kelime nasıl söylenir aile büyüklerinizden öğrenip defterinize yazınız. Sonra beş başlığını koymuşum burada. Tek kalmış yani. Yazım güzel mi bu arada? Şöyle atayım. Arkadaşlar stres şey yapayım diye, ödevlerden sıkılmayayım diye bunu da yanıma getirdim. Sessiz A S M R yapacağım, bekleyin. Begret. Arkadaşlar stresinizi attığınıza göre Begret sessiz olun demek söyleyeyim onu. Bu arada stresimi attım ama burası koptu. Orayı da bantları şöyle atalım arkadaşlar. O kadar güçlüyüm ki arkadaşlar, kendi yaptığım o kadar bantlanmış, sarılmış squishy'yi bile yırtıyorum yani. Mükemmel bir güç var bende. Kaslarım. Neyse.
Arkadaşlar birazcık öğrendiğimize göre şimdi din ödevi bitmedi. O yarımı sonra ben yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Din öğretmeni buradan izliyorsa söz veriyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar İngilizceye geçiyoruz. Dinimizi şöyle koyalım. İslam'ımızın şartlarını. Hemen İngilizce yere düşmüştü, aldım ve İngilizce defterimizden devam ediyoruz. İngilizce bilenler. Arkadaşlar zaten ikinci sınıfta biz İngilizceye başladık. Şimdi de ikide. O şekilde şimdi. Buna göre bir şey yapacaktık. Şurayı yapalım. Arkadaşlar böyle bir şey vermiş. Ben o zaman gelmemiştim ama arkadaşlar şimdi çıkılsını aldım bu pazartesi. Şimdi buraya buraları boyayacağız, yapacağız, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ama bunları ben annemle yapacağım. Neden olduğunu söylemek istiyorum bu bayrakları. Çünkü bayrak konusunu bayrakları İngilizceden daha yeni öğreniyoruz. Dörtte bayraklar öğreniyor ya. Biz daha yeni öğreniyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar e, ben yanlış yaparım diye şey annemle yapmak istiyorum burayı. Şimdi buraya göre bir tane diyalog gibi bir şey yapacaktık. Hatta ben yazmış mıydım bilmiyorum. Not defter, ödev defterime ben bakayım. Arkadaşlar galiba yazmamıştım ama yapacağımızı hatırlıyorum. Yapacağız. Neyse. Şimdi İngilizce ile ilgili hiçbir şey var mı? İyicene bir karıştıralım. Now arkadaşlar İngilizce ile ilgili bir şey yapmamışız burada ama arkadaşlar ben diyalog kuru, kurulacağız diye kuracağız diye öyle hatırlıyorum. Ülkelerle ilgili vesaire. Şu minderi ben şey yapmak istiyorum. Hiçbir şey yaramıyor. Çok işe yarıyor. Arkadaşlar boyum kısacık. Hiçbir işe yaramıyor dediğim minder. Bakın. Çok iyiymiş. Neyse ama kayıyor sürekli. Neyse arkadaşlar şimdi İngilizcemizi açalım bakalım. Deme tıkalım. Arkadaşlar muhtemelen çok sıkıldınız. Muhtemelen. Neyse. Buna göre diyalog kuracakmışız. Şimdi where are you from demişiz. Ee, benim şeylerime göre onlar, o yüzden oraları okumuyoruz. Yuki, Torti, Japon. Neyse. Benim ders anlama şeyi Yuki, Territory, Japon. Başlıyoruz arkadaşlar diyalogumuzu kurmaya. Şimdi ilk olarak Kafam durdu. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben en iyisi şu bayrakları yapayım. En kolaylarını. Hemen Türkiye hemen yazalım. Türkiye. Türkiye. Turkey, Turkish. Türkiye, Rusya. Rusya hangisi? Arkadaşlar böyle yapıyorum bir şeyler de. Şimdi Japon. Japon şu oldu kesin. Güney Kore niye yok? Güney Kore'yi seviyorum. Niye yoksun aşkım? Azerbaycan var mı? O da yok. Puh, Allah kahretsin. Azerbaycan'da yok ya. Niye yok? Niye? Terledim bu arada. Saçlarımı şöyle lotus toprağımla toplamak istiyorum. Arkadaşlar Türk iş var. Azerbaycan niye yok? Kardeş ülkemiz orası bizim. Niye yok? Niye? Anlasın. Niye? Arkadaşlar niye? Şimdi ay ay bismillah. Korktum bu arada, kayıyor biraz saçımdan. Şimdi Japon kesin olarak bu. Şimdi Filistin. Bu arada bir şey diyeceğim. İsrail yok. Filistin. Şimdi Filistin, Fransız ama bu Fransız mı? Bir saniye. Bu Filistin yok. Neyse orayı boş vereyim. Long in red. Şimdi Japon, İtalya. Ben bu kadar mı biliyorum bu arada? Amerika bu arada bu. Amerika. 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 A M R C. Amerika, Amerika. Arkadaşlar birazcık İngilizceye de baktığımıza göre hop Arkadaşlar birazcık daha kitap okuyalım ve arkadaşlar ödev vlogumuzun sonuna gelelim diyorum. Arkadaşlar öğretmen bize bir tane kitap verdi. Şimdi size onu göstereceğim. Akşam vlogumda görmüşsünüzdür. Akşam Lucy'nin vlogtu, evet. Akşam vlogumda o kitabı görmüşsünüzdür. Gördüğünüzü biliyorum. Görmedim demeyin, görmedim. Size bir şey göstereceğim. Bunu da akşam, bunu da şeyde gördünüz. Bunu akşam vlogda göstermiş miydim hatırlamıyorum. Bunu tırnak yağı yapmıştık ama bu tırnak yağından geçti. Ben bunu artık arkadaşlar tırnak yağı olarak kullanmıyorum. İçine harfli boncuk bile kattım arkadaşlar. Ama o videodan sonra kattım. Bu arada arkadaşlar bunu yaptığım videoyu da izlemeyi kes, sakın ha sakın unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Hmm. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Şimdi bu kolonya oldu. Ben artık kolonya olarak kullanıyorum. Pes pembe bu arada. Bunun renk, bunun tarifini görmek istiyorsanız e, şöyle aşağı bir yere linkini bırakırım. Link, linki bulamazsanız sizlere söyleyeyim videonun şeyini. İzlemeyenler için bunu yaptığım videoda şey adı da tırnak yağı yaptım. E, kolonya gibi olduydu başlığı. Birazcık daha sıkalım. Sonra öğretmenim bana verdiği akşam vlogda gösterdiğim kitabı göstereyim sizlere. Adı sürpriz, tahmin edin. Akşam vlogu izleyenler için bu bir şans olur, olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar takip edin, izleyin ki böyle sorularımda bilin. Hop, ben kitabı getirip geliyorum. Arkadaşlar parmağımı şıklattığımda bu elimde kitap olacak. üç, iki, üç, iki olmadı bu seferki. üç, iki, bir. Geldi kitabımız. Yukarıdan havalanıyor ve kitabımız geldi. Arkadaşlar kitabın adı Endişe Ağacı kitabımızda. Bu kitabı okudunuz mu? Kimler seviyor? Bu kitabın da linkini aşağıya bir yere bir yere şuraya buraya bırakacağım. Alabilirsiniz. Ben örnek kırtasiyeden aldım bu arada. doksan beş T L. En son ellinci sayfasında kalmışım ama arkadaşlar ben bu ikinci okuyuşum. Çünkü öğretmen bundan sınav yapacak. Ve benim bunu en az beş kez okumam gerekiyor. Pardon pardon. En az iki kez ama ben üç kez okumaya çalışacağım. Şimdi Siz de dinleyin. Kitaba para vermiş olmuyorsunuz ama benim sesimi dinliyorsunuz. Avantaj. <laughs> Şimdi okuyalım bakalım. Sonra böyle bir beş on sayfa falan okuyayım. Ya da arkadaşlar bir otuz sayfa okuyayım. E, beşe otuz ekledim mi seksen yapar. Arkadaşlar rezil olmadım değil mi? seksen. seksen yapar. seksene kadar okuyup geliyorum ben bunu. Ama birazcık size hızlandırarak göstereceğim okuduğumda. İlanlarını alıp dağıtmak için döndü. Bay Castelli'nin hiçbir şey deme, dememesini umuyordu. İlk el ilanını verdi. Öğretmen bir şey demedi. İkinci el ilanı de. İkinci el ilanı dağıttı. Hala her şey yolundaydı. Üçüncü ilan verdi. Juliet dedi Bay Castelli. Hop. Burada kalıyorum. Bunu siz alıp okursanız ellinci sayfasında bunu görebilirsiniz. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Sürpriz. Şimdi söyleyebilirim. Ho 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 söylüyorum. Söylüyorum, hazır olun. Ho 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 söyledim. Bay Castelli, o eşarbı çıkarsan daha iyi olmaz mı? Okul kurallarına karşı gelmek istemeyiz, öyle değil mi? İstemeyiz dedi Juliet. Yetişkinler neden sen demek istediklerini biz dediklerini merak etti. Sınıftaki herkes ona bakıyordu. Juliet destek almak için etrafını kusacakmış gibi hissetti. Ateşler içinde kaldı ve eşarbının düğümünü çözdü. Eşarp hışırdayarak yere düştü. Juliet, daha güçlü ol, dedi Juliet dişlerini gıcırtarak. Arkadaşlar kitap okumamı da hızlandırarak, durdurarak yani birkaç sayfa kitapta okuduğuma göre ben kalan etkinlikleri, İngilizceyi vesaire öbürlerine annemle birazcık bakacağız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kapanışımı Baby Yoda ile yapacağım. Bekleyin. Sakın ayrılmayın. Ayrılmadınız değil mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Like atın. Like, like, like. Şimdi ayrılabilirsiniz. Ben o sırada uçacağım. Bye bye. Bye bye, ayrılabilirsiniz. Bye bye. Like atın, like like like.